Aslında Cem mühendis ve Hazal da burada aslında psikolog olarak sözelci kız. Hani o e, kombomuz da burada tekrarlanıyor yani.
Evet.
E, peki hocam, e, hani evet bu kişiler zıt kutuplar ama bazı konularda da Halit Ergenç'in canlandırdığı Cem'le Funda Eryiğit'in canlandırdığı Hazal'ın ortaklaştığını görüyoruz sanki. E, ne gibi şeylerde ortaklaş, ortaklaşıyorlar?
Hı hı. Şimdi e, Sevgililer Günü'nü eleştiriyorlar çok materyalist olduğu için ama aslında iki taraf da aşk üzerinden e, para kazanıyorlar. Yani iyileştirmek ya da aşka inandırmak e, adına para kazanıyorlar. Ve iki doktor da aslında ne kadar farklı düşünseler de e, hastalarına özgüven aşılıyor. E, Cem diyor ki mesela bir kadına, yani seni senden başka kimse kurtaramaz. Yani bu elmanın e, diğer yarısı yok. Hani elmanın tamamı sizsiniz e, diyor. Hazal ise aldatılan bir e, kadına, hani bir kadın kendine güvenirse kaderini baştan yazar. Sen ona izin verdiğin için aldatacak, hani e, buna bir dur de, kendini paçavraya çevirme e, diyor. Yani aslında iki farklı doktor da özgüven aşılıyor.
Evet, yani aşkın kendisi de, acısı da, sevinci de, özgüveni de, hani ne oluyorsa bir gelir kapısı haline e, geliyor.